Bozmayalım. Biraz pardon.
Gönüllü hukukçularımızla mağdur çocuklarımızın yanında olduğumuzu kamuoyuna duyuruyoruz. Aynı zamanda failin mümkün olan en ağır cezayı alması için de davanın takipçisi olacağız. Çocukların bedensel ve ruhsal bütünlüğüne kasteden her türlü istismar, insanlığa karşı işlenmiş en ağır suçlardan biridir. Bugün bu suça sessiz kalmak esasen geleceğimizi karartmaktır. Dolayısıyla adaletin hızlı ve etkin bir şekilde tecelli etmesi, çocukların güvenli bir toplumda büyüyebilmeleri adına güvenli bir toplumun inşa edilmesi açısından da elzem niteliktedir.